Hayırlı sahurlar, bereketli sofralar diliyorum. Rabbim gönlünüzün muradını versin. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler efendim. Van'a selam olsun.
Hayırlı sahurlar hocam.
Size de sahura kalktı Van değil mi? Van tabii erken oluyor. Bir saat var aramızda neredeyse.
Evet hocam, bekliyoruz. Sizi izleyerek bekliyoruz biz de ezanı.
Allah kabul etsin. Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz. Hocam ben yedi Şubat'ta babamı kaybettim. Babamı çok özlüyorum.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah rahmet etsin. Mekanı cennet. Neydi hastalığı?
Bu neden?
Hastalığı neydi?
Ee, hocam aslında hasta değildi babam. Bir anda kaybettik kendisini Covid nedeniyle. Covid olduğunu anlamamız da çok uzun sürdü. Çünkü herhangi bir rahatsızlığı yoktu babamın.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Öğrendiğimiz zaman e, zaten iki gün içinde babamı kaybettik.
Allah.
Hatta iki gün bile çekmedi.
Allah Allah. Mekan cennet olsun.
E, amin.
Buyur kızım.
E, hocam dediğim gibi babamı çok özlüyorum. Bu nedenle her gün onu ziyaret etmek için mezarlığa gidiyorum. Acaba ben gidince babam benim gittiğimden haberdar oluyor mudur? Söylediğim şeyleri duyuyor mudur?
Ruhlar ölmez. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez diyor. Yani aşk oradaki ruhu benim e, betimliyor. Ruhlar haberdar olurlar. E, bununla ilgili pek çok şey var. Cenab-ı Hak şehitleri de işte rızıklandırıyor. Pek çok insan öldükten sonra e, olacak olaylarla ilgili bile rüyalara giriyor vesaire. Bundan dolayı haberdar olacağını ümit ederiz ama yüzde yüz kesin bir bilgi, bilgimiz yok. Ancak biz gittiğimizde kabirin bir adabı var. Esselamu aleyke ya ehlel kubur diyoruz. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur. Veya oradaki işte esselamu aleyke ya ebi. Ey babacığım sana selam olsun. Biz vazifemizi böyle yapıyoruz. Ben falancayım diye tanıtıyoruz. Rabbim inşallah onu bildiriyordur ve o e, dualar sebebiyle de onlar rahatlıyorlar. Onlara bir faydası oluyor ki amel defteri kapanmıyor diyor Peygamber Efendimiz dua yapıldığı zaman. İnşallah hissediyorlardır. Uyku halinde beden beden tabii orada e, çürüyor. Duyan beden değil, ruhtur. E, ruhu âle-i illiğinde güzel bir ağırlamayla karşılaşıyorsa o ruhlar duyar inşallah.
Hocam bir sorum daha olacak size.
Buyurun.
Ee, hocam ben babamı çok özlüyorum. Babamla çok farklı bir bağımız vardı. Dolayısıyla ondan kopmamız çok zor oluyor. Her zaman onu düşünüyorum. Onun için dualar ediyorum. Ve genelde ben onu rüyamda görüyorum. En fazla iki gün görmemişimdir. Sürekli rüyama geliyor ve onu her rüyamda gördüğümde ona sarıldığımı, onu öptüğümü görüyorum. Ona onu çok özlediğimi söylüyorum. Kendisi de bana aynı şekilde karşılık veriyor. Acaba bu rüyaların dini açıdan bir anlamı var mıdır?
Ya bu tabii sevginizin karşılığı, bu muhabbet, e, bu samimiyet, bu kıymet, kadri kıymet bilmek, vefa güzel bir şey. E, Allah inşallah sabrınızın, sevginizin karşılığını verecektir. O da bunu hissediyorsa ne güzel. E, güzel bir rüya, yani kötü bir şey yok burada. Demek ki darda değil, zorda değil, sıkıntıda değil. Kendisi de sizinle aynı şekilde mukabelede bulunabiliyor. Bazı insanlar vardır böyle öldüğü halde ben ölmedim der, gelir şen şakrak insanlarla e, rüyada konuşur, eder, her şeyden bahsedebilir. Bunlar bizim e, şuur altından da kaynaklanabilir ama bazen vehbi dediğimiz Allah'ın bize verdiği o rüya ilhamıyla da olabilir. E, şikayet etmemek lazım. Ben daha çok şöyle hep şikayet alırım. Hocam rüyamda göremiyorum, ne yapmam lazım diye. Güzel bir şey. İnşallah Rabbim kavuştursun, cennetine dahil etsin, cennette buluştursun. Baş, başınız sağ olsun kardeşim.
Amin hocam. Teşekkür ederim.
Ee, akrabalarınıza da başsağlığı taziyelerimi iletiyorum. Rabbim bütün ölmüşlerin ruhlarını şad eylesin.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam kendime çok dert ettiğim bir konu daha var. Çok vaktinizi alıyorum ama çok kısa cevap verir misiniz bana rica etsem?
Peki buyurun.
Hocam ben babamı Covid nedeniyle kaybettim. Bunu kendime çok dert ediyorum. Acaba Covid olmasaydı yine aynı gün, aynı dakika babamı kaybeder miydim?
Şimdi sebepler diye bir şey var. Ee, Covid'in dünyada çıkması, o e, yılda babanın işte bir yerde bulunması vesaire, bunların hepsi e, bundan kaçış yok. Kul tedbirini alır ama takdir tedbiri bozar. Dolayısıyla buradaki takdir gelmiş, tedbiri bozmuş sevgili kardeşim. Burada yapacak hiçbir şey yok. Olacaktı. Olacak. Yani biz o ana oraya denk gelmiş. Mesela baban Covid döneminde biz yaşamasaydık böyle bir Covid'den öldü demeyecektik. Başka bir şey sebep söyleyecektik. Ama Covid'den ölmesi takdir edilmişse onu tedbir ne kadar tedbir, tedbir alırsan al. Biz sadece tedbir almadığımız için sorumlu oluruz. Tedbir aldığımız için sorumlu olmayız. Ama ecelden kaçış yok. Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.